Merhaba, bu akşam Arşiyan Turizm takımının etkili forvetlerinden Taha Yasin Çakır'la birlikteyiz. Bu maç 3 golün var. Çok iyi bir maç çıkardın. Takımın da çok iyiydi. Farka gittiniz. 11'e 2 kazandınız. Neler söylemek istersiniz?
Bu takım bayağı bir inandı yani playoff için. Yani ayda 4 maç yaptık. 8 puan aldık bir önceki ay ama bu ay fazla maç yapacağız. Çünkü gerimizdeki takımlar çok maç yapıp galibiyet alıp üst sıralara çıkıyor ama bize bunlar sökmez. Çünkü biz de onlar fazla yapıyorsa biz de yaparız ve galibiyeti de alırız. Bugünkü gibi 11'e 2 yeneriz. Yani karşı oynadığımız takım da iyiydi. Bireysel olarak güzel adamları vardı ama bizim takım gerçekten inanmış olduğu için rahat bir galibiyet aldık 11-2 sonuçla. Bunun dışında playoff'a iyi oyuncu tanıdığımız çok iyi oyuncular var. 3. ligde, 2. ligde olsun futbolcular ama biz bu takımla buraya kadar geldik. Bütün takım da çok iyi mücadele etti ve bu takımla da playoff'lara gidip aynı şekilde playoff'larda şampiyon olmayı hedefliyoruz. Bütün takıma teşekkür ediyorum.